Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere momentum nedir? Momentumdan nasıl kaçılabilir? Ya da hangi oyuncular momentum tarafından fayda sağlar? Bunları göstereceğim. MyClub'la maça giriyorum. Hemen şuradan taktiğimizi yapalım. Defansif bir taktik kurgusuyla çıkacağım. Çünkü momentuma yakalanmak istemiyorsanız rakibe topu verip siz defans oynamanız gerekiyor. Ya da top size geldiğinde bir iki tane böyle şık pas yapmadan ilerlemeniz gerekiyor. Bunun detayını sizlere aktaracağım. Şimdi rakibe vereceğim topu. Klopp taktiğiyle oynuyoruz ikimiz de ve rakibe verdikten sonra uzun süre rakip oynayacak topu. Biz kontralarla atağa çıkmaya çalışacağız ve daha sonra, yani bunun size garantisini veriyorum. Şu anda hani bir kurgu falan değil. Bildiğiniz maça gireceğim şimdi ve canlı bir şekilde oynuyorum şu anda. Uzun süre, yani yaklaşık %65, %70 topla oynamayı rakibe vereceğim arkadaşlar. Bu arada oyun benim rakibe göre çok daha güçsüz bir oyuncu olduğumu fark edecek. Böyle bir hissiyata kapılacak ve biz de bu hissiyattan sonra ilk girdiğimiz pozisyon, maksimum ikinci girdiğimiz gol pozisyonunda golü bulacağız.
Well, a very good evening to you, and welcome to an ideal evening for It's a very calm element around in good time.
Yani topu makina momentum sayesinde direkt zaten kaleye girecek top.
They've gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Şimdi maça başlıyorum arkadaşlar. Bütün takımı geri çekeceğim. Sadece o pas yapacak. Sadece o oynayacak.
There's a breath of wind. The football has no excuses for not being at its very best.
Yani oyunun istediğine göre davranacağım. Bizi güçsüz kılmasını, bizi güçsüz sanmasını sağlayacağız.
The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands.
Bu defans yaparken tek sıkıntı gol yemememiz gerekiyor.
There is a great sense of drama here, a great sense of in the as well.
Gol yemezsek zaten bizim açımızdan bir sıkıntı yok. Önemli olan beni güçsüz sandığında oyun, bakalım yani ilk girdiğimiz pozisyonda golü atabilecek miyiz?
And here we are, early stages. He struck one and he looks hungry for more. Milan are certainly a team that knows how to play their football as stylish as tiki-taka at its very best, and back it up with goals.
Şöyle uzaklaştırıyorum hemen topu. Topu almayacağım. Top taca çıktı. Yani 2-3 pastan sonra topu dışarı atıyorum. Bu arada siz bunu oyunda tabii ki de hani yapmayabilirsiniz.
Well, that has certainly made things interesting.
Bunu zaten insanlar niye yapsın ama momentumun ne olduğunu açıklayayım size diye yine topu bırakıyorum.
Milan to have a particular identity, Jim.
Topu aldı.
How do you assess it? Yeah, the counter-attack is their preferred approach.
Yani oyun beni güçsüz sanması gerekiyor.
And once triggered, they'll go in as many numbers as they...
Zaten güçsüz de sayılırım. Baksana adam gondikleyecek bizi yani.
Cristiano Ronaldo!
Evet. Hala topu ona veriyoruz.
Some brilliant interception.
Bir şut olmadı. Vurduk.
Milan have been the more adventurous for me and productive, and now they have to add that clinical bit.
Kaptırdık yine. Şimdi ufaktan artık ilk 12, 13, ilk 12, 13, 15 dakikada oyun bizim ne mal olduğumuzu anlıyor.
Now it's Payet.
Bir iki pas hatası daha yapalım.
Back.
Şimdi biraz ileri çıkaracağım takımı.
Good challenge, he just stood firm.
Barzagli plays it forward.
Çıkamadık.
It's Cristiano Ronaldo. Ronaldo clips one through.
Out. İlk kaleye çekeceğimiz şut çok önemli arkadaşlar.
Grealish.
Bakalım gerçekten de momentum bize fayda sağlayacak mı onu göreceğiz.
Cristiano Ronaldo. Has a hit!
Oo, yalnız çok iyi bir çalımdı.
Can he?
Neyse, sağlık olsun. Orta, kafa uzaklaştırdı.
In with a header! You can get that clear. Well, the ball's come loose and the chase is on. Jordi Alba well to emerge with the ball.
Evet, şimdi bir atak yapalım.
That's a contest to keep an eye on.
Bakalım, tabii kaleye çekebilirsek şutu.
Now it's Neymar. Neymar. Messi.
Penaltı.
That's a mistimed tackle, and it is a penalty.
İlk pozisyonda penaltıyı hemen tak oldu. Bakın daha ilk atağımız, sağlam bir atağımız ve penaltı oldu arkadaşlar.
And that is a huge moment in the context of the game. So this to restore parity.
Bir şekilde oyun bakın yani fayda sağlıyor. Kaç defa pozisyona girdik ki yani? Şöyle bir zımbalayacağım, bakalım ne olacak. Of, direkten. Gol olmaması daha iyi oldu.
Aimed well and direct.
Çünkü
Now it's Ali.
şöyle şey istiyorum yani, normal bir atakta pozisyona girmek istiyorum. Rakip aldı. Şimdi yavaştan birkaç tane pozisyona gireceğim.
Draxler. Now it's Messi. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Bir kontra.
It's Cristiano Ronaldo. Whistle's gone, that's a foul.
Foul. Bu topu da ona atacağım. Çünkü biraz fazla pas yapmaya başladık. Oyun bize penaltı da verdi. Hemen şuradan uzaklaştıralım. O da gol oluyormuş.
Stop to that. Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
Bakalım oyun bize tekrardan golü verecek mi? Ya da gol için bir penaltı bir şey verecek mi?
Poor defending or not, that was a clinical finish. Both the movement, the execution were top drawer. Milan themselves a two-goal cushion. Well, at one, the shot's on!
Aa, olmadı.
He's done very well to get to that.
Daha momentum devrede değil arkadaşlar.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class goal.
Tekrardan bir atak.
Jordi Alba with the short one. And that's been won straight back. Neymar.
Şut, bu da olmadı.
It's a carbon copy of their previous miss. This is proving to be a very good spell. The intensity is great, but they've got to make it count.
Bu arada bir de şey oluyor. Oyuncuları yürümeye başlıyor. Bakalım öyle. Bu arada bakın, farkında mısınız bilmiyorum.
Pjanic.
Oyuncuları sürekli topu kaybetmeye başladı.
Waiting in the middle.
Sürekli top kaybediyorlar.
Jordi Alba.
Bakın bütün seken toplar bana gelmeye başladı.
A retrieve, albeit perhaps momentary.
Bakın her top bende. Bu kendi salaklığından bana verdi de. Bakalım oyun bize yardım edecek mi?
They're coming into the second 45 minutes.
Maçın son dönemlerinde farkındaysanız bütün ikili mücadeleleri biz kazandık.
Before they might get too carried away with thoughts of the Can he score?
Bu denk gelmedi momentumun sayesine. Evet, aldık, indirdik.
Neymar is flagged offside.
Offside mı? Evet. Şuradan başlayalım. Bu arada kontraya da çıkarken hani çok fazla pas yapmamanız gerekiyor.
Strelnikov. Defending was strong and firm.
Bakın hala ikili mücadeleleri bana veriyor. Bakın her top bende kalıyor arkadaşlar.
Dele Alli goes looking. Now it's Neymar.
Geldi.
Messi. He's gone for it!
Messi. Kaleci.
Trying to get there. He's got options in the box if he gets his head up.
Olmadı. Yani şut olayı gerçekleşmedi. Onun sebebi de şu.
Forward quickly.
Yani atağa çıkarken çok fazla çünkü paslı çıkıyoruz.
Here's Pjanic.
Büyük ihtimal oradan momentum devreye girmedi ama ikili mücadelelerin çoğu bizde kalıyor şu anda.
Ronaldo gets it out to the wing.
Görüyorsunuz siz de. Bakın Ronaldo fark etmiyor.
Zani positions himself well and cuts it out.
Hemen alıyoruz.
Forward it goes. He's found his man.
Neymar.
Now it's Neymar. Can he put it away?
Neymar. Ah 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 ah.
A great save, real class.
Ya normaldeki çoğu maçta bu arada serileri de öyle yapıyorum.
Neymar simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
Oyun bir şekilde yardım ediyor topu rakibe verdiğimde ama bu sefer açıkçası ikili mücadelelerdeki faydayı falan gördüm ama şey olmadı. Bakın her top bende.
Playing a long pass. Strelnikov.
Aldık. Bakalım şimdi.
Pinged one through here. Could move up a gear here. He's left his man. Cut out in the nick of time. Pjanic. Out to the left it goes. And they're not going to make any further progress now. Payet.
Harikasın.
Pjanic. Over to the left.
Neymar.
Draxler. Pjanic. Aimed long and direct.
Bakın arkadaşlar bütün toplar bende. Makine bile yönlendirdiğim adamı acayip yönlendirmeye başladı.
Mbappe. And it's got through.
Momentumu bu şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İnşallah faydası vardır. Bu arada hani çoğu zaman momentumda ilk girdiğiniz pozisyonda zaten makine size yardım ediyor. Oyun dinamiği yardım ediyor. Ve penaltıda bu şekilde fayda sağladık. Onun dışında çok fazla rakip bize üstünlük sağlayamadı. Zaten hani baktığınızda 10 şuta 5 şut.
Böyle 15'e 2 şut falan bir durumumuz olsa kesinlikle oyun biraz daha bize yardım edecekti. İkinci yarıda gördünüz zaten birçok pozisyonda pas hatası yaptı ve ikinci yarıdaki bütün hemen hemen ikili mücadeleleri ben kazandım. Momentum bu şekildedir. Eğer ki siz momentumdan kaçmak istiyorsanız topu rakibe vermek zorundasınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.